Adab 5. Fasıl. Müridin batınında mürşidin tasarrufta bulunup hastalığı def ve tedavi etmesi. Bunun iki yolu vardır. Birinci yol, bir mürid hastalandığı zaman, bir masiyete müptela olduğu zaman şeyh abdest alır, iki rekat namaz kılar, tazarru ve huşuyla Allahu Teala'ya yalvarır. O müridi iptilasından kurtarmasını niyaz eder ve maksadı inşallah hasıl olur. İkinci yol, şeyh kendisini hasta kabul ederek o hastanın makamında teveccüh ve himmetiyle onunla meşgul olur. Ona arız olan şeyin zail olması için münacatta bulunur. Eğer ölüm anlarındaysa Azrail aleyhisselam gelmeden önce yine dua eder. O halin ondan zail olması için bütün himmet ve gayretiyle münacatta bulunur. Himmet ve imdadın nevileri vardır. 1. O marazın defi için himmetle teveccüh eder. 2. Onu kendi nefsine yüklenir. 3. Onun kalbine tefrika veren havatırı def etmek için himmet eder. Eğer müride hastalık Allah tarafından derecesi yükseltilmek için verilmişse bunun zail olması için teveccüh etmez. Çünkü böyle hastalıklar dimağ kuvvetlerin temizlenmesi, zindeleşmesi için Allah tarafından verilir. Bu verilen bir nur-u mutlak olup mevcudat onu yüklenemez. Havatır bu mana ve tasarrufun talip hakkında zuhuruna manidir. Bundan başka bir şekil olarak müridin karşısında oturur ve ona bütün havatırını bırak, terk etmeye çalış der. Sonra zulmani hicapların kalkması için teveccüh eder. Bundan sonra nurani hicapların kalkması için teveccüh eder, ona gaybet gelince teveccühü bırakır. Eğer bir ukde, bir tutukluk gelirse onu izale eder. Eğer müritten bir suyu edep vaki olmuşsa şeyh onun bu halini izale etmek için say etmez. Himmetiyle onun üzerine çöken zulmeti ve bulanıklığı kaldırmak için gayret eder. Müride nefyü ispat zikrini verir, bu zulmette ondan biiznillah gider.